Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bu arada sizlerle beraber diyoruz ama tek başımıza çekmemiz harika bir mesele.
Evet, bugün bence de Metin'de de olan ve en sevdiğimiz serilerden
En sevdiğim yazar, beni kitap okumaya bağlayan yazarın yeni serisi, yeni iki bin on dokuzda çıkan serisi Jeff Kinney'in Müthiş Arkadaş Rowley'nin Günlüğü.
ve iki bin yirmi birde çıkan.
Bu da ikincisi.
Bu da yeni çıkan. Evet, ben de Metin'de bunları metinlerde de biz ikimiz de bayağı okumuşuz.
Ben bunu defalarca, bunu da iki defa okumuşumdur. Bu yeni çıktı diye az okudum bu arada.
Evet, ben de evet biz de bunları yeni aldık. Metin, hatta Metin benden Metin çok önce aldı. Onu yeni çıktı. Ben Metin'den öğrendim.
Ben bunu iki yıl, bir yıl önce aldım. Bu arada normalde bu kitap bende de var, bu kitap da bende var.
Ben de Metin'den öğrenip almıştım. Evet, ikisi de var.
Neyse. Birinci kitabı Burak anlatacak. İkinci kitabı ben anlatacağım.
Tamam, birinci kitaptan başlayalım.
Burak istersen birinci kitabın konusuna gir.
Şimdi birinci kitap e, ben de Metin'de on, Saftir'in on beş kitabından on beşini okuyan biri olarak söyleyeyim.
Güzel.
Saftirik kitaplarına çok benziyor. Böyle yine bir hikaye anlatıyor.
Sadece e, karakterler biraz şey.
Aynen. Evet, görseller şöyle bakın.
Saftirik de Arkadaşlar bu arada e, Rowley hiç çizmeyi bilmiyor.
Dalga geçiyor. Bu Greg. Bu da Rowley. <laughs> Gerçekten berbat çiziyor.
Burun falan çizmiyor gördüğün gibi.
Bakın bu Greg, bu da Rowley.
Bu da Greg hiç benzememiş.
Gerçekten hiç benzemiş.
Bir de dur bir dakika.
Greg ne diyor, ne biçim çiziyorsun?
Bir de bir de Greg'in çizimlerine bakalım.
Yapma sen kitap.
Greg'in çizimleri çok harika.
Hayır, bir de Greg'in çizimleri. Bak mesela Saftir'den gösterelim.
Dur buna da hangi kitap olduğunu göstermeyelim.
Evet, spoiler verelim.
Bu şu an Greg. Rowley'i de buradan nasıl bulacağım bilmiyorum.
Kitapları ışığı gösterin, okusunlar.
Ha, bu da Rowley.
Okusunlar.
Gördüğünüz gibi.
Bak çok güzel çiziyor.
Bir dakika dur bir de karşılaştırma yapalım.
Bak şöyle açayım sana.
Burak getir.
Bir de ona bak.
Bakın şimdi bu Greg. Ee, bu da Greg.
Buradaki Greg.
Bu Rowley.
Gerçekten çok berbat bir çizim. Benim gibi berbat bir çizim.
Bu Rowley.
Bakın bu da Rowley. Metin göstersin.
Bir dakika bunu da gösteremedi ki.
Bak bu da Rowley.
Heh, bu da Rowley.
Gerçekten berbat bir çizim.
Çok kötü bir çizim.
Tamam, ben birinci kitabı anlatayım. Metin o kitaba spoiler vermesin, çok güzel bir kitap.
Ee, e, bu arada Saftirik serisininkiler tüm serilerinki seri olarak gelecek ama Saftirik'in her kitabını ayrı anlatabilirim.
Çok uzun. on beş kitap var.
Ulan sen on beşinci kitabı aldın mı?
Çok büyük ihtimalle hepsini ayrı ayrı anlatırım. O kadar şeyler vardı.
Evet, ilk kitaptan başlayalım. İkinci kitabı güzel, Metin aldım. Bence ikinci kitap daha güzeldi. Şöyle söyleyeyim. E, yine de çok güzeldi.
Anlatacak konusu daha çok.
Çünkü hatta okuduğum en iyi kitaplardan biri kesinlikle. Şöyle söyleyeyim. Klasik e, saftirik tarzı. Zaten Jeff yazmış ikisinde. Zaten filmleri de var. İzlemediyseniz kesin kitaplarını okuyun, filmlerini izleyin.
Dört filmi var. Dördünü de izledim.
Kesinlikle. Ben ben de gördüm. Yok, ben ilk filmini izlemedim.
Hmm.
Çok ben Saftirik'e sondan başladım. Saftirik'in en sondan filmlerini izledim. Yani çok acayip.
En sonunda kitaplarını okudum.
Aynen.
İlginçsin. Neyse bırak hadi.
Yok, ben en sondan kitap. Ben birinci kitabı e, en son okudum. Onun dışında ikiden başladım. Şöyle e, söyleyeyim. Bakın böyle bir gerçekten berbat bir çizim var. Bakın şurada da diyor ki hey benden kopya çekti diyor. Kesinlikle haklı. Yine klasik e, yaşadıklarını anlatıyor.
Burak Metin gerçekten kutuyu kırmış.
Kitabın son e, on sayfasında, on on beş sayfasında filan
Bak devam et istersen.
on on beş sayfasında filan şöyle var.
<laughs>
Ee, her şeyi anlatıyor. Ne bulduysa anlatıyor. Genelde Greg'le yaşadıklarını anlatıyor.
Şey işte normalde Greg'in anlat Greg'in anlattıkları yerine şeyi anlatıyor. Neyse bırak sen anlat.
Ama belli bir yerde de e, kitap yazmaya özeniyorlar. Bakın şu özellikle son sayfalarda aynen. yüz elli iki ile bayağı bir başlıyor.
Şey çaldığını öğrenince Burak sen ne olduğunu anlat.
He?
Çaldığını öğrenince hani şey diyordu ya Greg.
He. Önce, önce şunu anlatayım.
Sonra Greg
Greg böyle her şey onun gözü parada zengin olmaktaydı. Rowley böyle yok yok bu kitapta da vardı ya.
o ikinci kitapta.
Hani diyor sponsorluk falan alıyordu kitap için. Kitap yazıyorlardı burada da.
Hep biyografisini yazıyordu Greg'in, değil mi?
Aynen.
Evet.
Burada da kitap yazıyorlardı ve kitapta hani e, bir kahraman bulmaya çalışıyorlar. Süper kahraman. Hani ne, ne bulduysa e, Rowley'ninkiler sevginin gücü. Sevgiyle her şey yapılır. Greg'inkiler. Uçaklayıcı adam kimin kafası uçarsa.
Nezaket yumruğu, nezaket yumruğu falan.
Aynen. Ama hiçbirini Greg beğenmiyordu. En sonunda böyle kitap falan yazamıyorlardı. Hatta onlarda kalıyordu. Anlaşmazlık falan. Kesinlikle öneririm. Arkasını okuyalım. Her kitabın arkasını okuyoruz.
Sonra Greg gidiyordu. E, bu arada bunda da ilk öncelikle selam, ben Rowley Jefferson.
Bu babası annesi.
Bu arada Rowley'in, ha, doğru.
Ben okuyayım istersen.
Rowley'in soyadı Jefferson bu arada.
Evet biliyoruz zaten. Selam, ben Rowley Jefferson ve bu arada da ve bu da benim kitabım. Ben de arkadaşım bakın Greg'den Greg gibi bir günlük yazdım diyor ve hatıra defteri falan diyor. Greg zaten başında da söylemiştik, hey benden kopya çekti diyordu. Bu da diyor ki kitabımın adı Müthiş Arkadaş Rowley'in Günlüğü. Çünkü babam her zaman öyle olduğumu söyler. Rowley sen müthiş bir arkadaşsın. Annesi babası da onu böyle sevgiyle büyüten tipler.
Evet.
Bu kitap benim hakkımda olsa da içinde Greg'le ilgili pek çok gerçekten doğru zaten. Bence tek başına yazdığı bir şey. Hani bu Bambu adam neydi? Bambu muydu? Bambi, Bambi, Bambi dışında her şeyi Greg'le birlikte yapmıştı.
Bambi.
Her tarafında Greg var. Onu da söyleyeyim. Burada da bazen bir şeyler yazıyor. Bazen ailemin Greg hakkındaki sözlerini bana onu çok da sevmediklerini düşündürüyor ve buna çok üzülüyorum. Biz Greg'i sevmiyoruz. Gerçekten Greg'i hiç sevmiyorlar.
Çok düşündürmüyor aslında.
Direkt söylüyor.
Direkt.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Umarım kitabımı beğenirsiniz. Çünkü bunun üstünde çok çalıştım. Umarım arkadaşım Greg de beğenir. Hey, o benim fikrimi çaldı ve kesinlikle haklı.
Bu arada herkesin kitapta hiç okumayı sevmediği bir yer vardır. Bir dakika. Şöyle yerler. Burada da e, Rowley diyor ki burada koymak zorunda olduğum can sıkıcı şeyler var.
Kesinlikle haklı.
Çok sıkıcılar.
Hiç okumamışım.
Kimse okumadı. Ben sadece bir defa e, nereden geldiğini falan bakmıştım.
Çok güzel kitap. Kopya filan da çektirmeye çalışıyor. Bakın onu da hatırlamıyorum. Efsane, kesinlikle on üzerinden kaç veriyoruz? Ben on veriyorum.
Ben on bir veriyorum.
Ben, ben on veriyorum.
<laughs> Arkadaşlar Jeff Kinney'in yazdığı kitap benim için harika.
Kesinlikle her kitabı okuyun.
Bu arada Epsilon yayınlarının, onu da söyleyeyim.
Şunu söyleyeyim. E, Saftirik Epsilon bütün çocuk kitaplarını okumuş olabiliriz. Hepsini belki.
Neredeyse hepsini okuduk.
Evet. Şunun dışında şöyle söyleyeyim. E, Saftirik Vampir'in günlüğünü hiç beğenmiyorum. Onun dışında Saftirik'le ilgili o da, bence bu da Saftirik'le ilgili. Onun dışında Saftirik'le ilgili olan her şeyi çok seviyorum. Vampir'in günlüğü benim çok hoşuma gitmedi.
Şimdi diğer kitaba Metin geçsin. Şöyle vereyim. Bu yeni çıktı. iki bin yirmi birin başında çıktı.
Bu kitabı anlatana kadar ya.
iki bin yirmi birin başında çıktı. Yani ben öyle dedim zaten.
Arkadaşlar Rowley'nin Müthiş Macerası bu kitabın adı.
Çok güzeldi bu kitap ya.
Jeff Kinney yine yazmış. Burada Greg Heffley'in katkılarıyla diyor.
Evet.
Arkadaşlar bu kitapta Rowley ve Greg'le alakalı hiçbir şey anlatılmıyor. Rowley kendine babasının annesinin gece yatarken onu okuması için bir hikaye yazıyor.
Çok güzel bir hikaye.
Masal yazıyor.
Macera.
Böyle hikaye değil de masal.
Greg de arada karışıyor böyle aralarda.
Evet, son bir defa Greg'e gösteriyor.
Ha sen oraya anlat.
Greg de diyor ki bunun telif haklarını alalım, şunu şöyle yap, bunu böyle yap.
Aynen.
Tüm derdi para.
Her on beş yirmi sayfada bir öyle bir şey söylüyorlar.
Aynen şöyle her o, o yerlere geçtiğimizde şunu da gösteriyor.
Bakın şöyle Metin göster.
Şöyle de bir resim çıkıyor yukarıda.
Heh, bakın şöyle bir yer var. Ne diyor? Bakın görüyorsunuz.
Mesela böyle bir bölümü okuyabiliriz. Zaten uzun sürmüyor bunlar. iki üç sayfa sürüyor.
Bak böyle bölüm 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 işte.
Mesela diyor ki Greg yazdığım son bölümü okuduktan sonra kılıç meseleyle ilgili bazı... Bak mesela e, Rowley nezaketle bir kılıç çıkartıyor böyle bir sürü filmde olan. E, diyor, e, diyor ki evet bu çok iyi bir fikir. E, Greg'in e, senin kılıcını daha güçlü bir şey yaparız.
Bakın şöyle.
E, Garg'ın sopasını da güçlü bir şey yapıp oyuncaklarını çıkartırız falan.
Garp da Greg gibi bir şey. Biraz salak ama.
Evet, e, Rowley'nin adı burada Roland oluyor.
Evet. Garp da Greg oluyor.
Greg, Greg de Garg. Yani aslında ad, adlar çok yaratıcı değil.
Her bölümün sonunda böyle iki üç tane değerlendirme sayfası var.
Goblinler tek
Hepsine böyle övünüyor. İşte benim adımı koy falan diyor. Ama eğlenceli bir kitap. Kesinlikle bu.
Goblinler, tek gözlü büyücü, Shyvana.
Bakın Greg bu.
Bu arada arkadaşlar normalde ünlü diye konuştular ama ben Shyvana'nın olayını biraz araştırdım.
Evet.
Jeff Kinney'in ekibinin falan kendi arasında yaptığı bir şaka gibi bir şeymiş. Hatta şöyle on dördüncü kitabın arkasında Shyvana gibi bir şey yazıyor sanırım. Arkadaşlar bu arada ben bu teşekkürleri hep okuyorum. Ee, <laughs> nerede? Yok. on beşinci kitapta var demek ki.
on beşte mi?
Evet.
Olabilir.
Shailene Germain Shailene Germain diye biri var. Anna Kesari ve Vanessa Jedrek. Shyvana oluyor.
Herhalde isimlerin karışımı gibi bir şey olmuş.
Vanessa ile Shailene. Shyvana. Aynen öyle bir şey oluyor.
Karışım gibi bir şey olmuş.
Güzel olmuş. Ben iki kitabını da çok öneriyorum. Bunun da arkasında biraz daha ilginç bir yazı tipi böyle. Diğer kitaplar gibi değil. Bu arada burada da arkadaşlar bunu da hemen okuyayım şöyle. Macera sizi bekliyor. Hayal gücünün sınırlarını zorlayan Rowley Jefferson bu kez sürükleyici bir maceranın kapılarını aralıyor. Roland ve en yakın arkadaşı Barbar Gargın Roland'ın annesini beyaz büyücüden kurt beyaz büyücünün elinden kurtarmak için köylerini terk ederek çıktıkları bir yolculuk. Bu eğlenceli Yolculukta siz de onlara eşlik etmek ister misiniz? Bakalım kahramanlarımız bu macera dolu yolculuğu başarıyla tamamlayabilecek mi? Eğer bu sorunun cevabını merak ediyorsanız sayfaları çevirin ve Roland'ın macerasına ortak olun.
Çok güzel bir kitaptı bence.
Tüm kitaplar gibi.
Şurada da birinci kitabın fotoğrafı var.
Evet, birinci bir başka Rowley Jefferson macerasını okumak ister misin?
Aynen. Bunu okuyun. İlk kitap bu zaten. İkinci kitap da bu. Ama bir iki yazdığını hatırlamıyorum ben.
Aynen. Bir iki yazmıyor. İki, şöyle ikinci kitap olduğunu biliyoruz.
Ama bu bir. İlk çıkan bu. Sonradan çıkan bu olduğu için anlıyorum.
Şeyden de anlayabiliriz. Böyle sayfaları açtığımızda e, koymak istediği can sıkıcı şeyler ne? Heh, burada hangi yılda çıktığı yazmalı. Ee,
Birinci baskı iki bin yirmi. Tabii Amerika için. Kasım iki bin yirmi.
birinci baskı Kasım iki bin yirmide Amerika'da çıkmış.
Türkiye'ye iki bin yirminin başında ulaşıyor. Sakin olursan daha güzel olacak.
Ee, bu arada burada da Wimpy Kid serisi var. Daha on dört ve on beşinci kitap çıkmadan çıktı bu.
Evet, şu an on dört ve on beşte çıktı. on dört diyorsanız zaten on beşin içinde var.
Evet, can sıkıcı şeyler. Burada bu da bir Mayıs iki bin on dokuzda çıktı Amerika'da.
Evet, yani zaten bir ve ikinci olduğunu anlayabiliyoruz.
Bu videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Kitap serilerinin devamı için beş like gelirse kitap serileri devam ediyor.
Arkadaşlar bu arada bunu söylemeyi unuttuk. Çok büyük ihtimalle o buldozerin robot halde geldikten sonra mini serisi bitecek.
Evet, maalesef.
Artık izlenmediğini gördük. E, Arkadaşlar ama size şöyle bir şey söyleyeyim mi? Eğer e, bu videoya, yok bu videoya değil de herhangi bir video on, herhangi bir videomuz on like ulaşırsa mini serisi devam edecek.
Tüm videolarım. Neyse izlenmeyecek bu video en az, bakın en az beş like atmalısınız ya. Çok güzel video.
Hepinizi çok seviyoruz.
En fazla on.
Tekrar söylüyoruz. Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.